Bana güzel şeylerden bahset dediğinizi duyar gibi oluyorum. Size o zaman güzel bir yazardan bahsedeyim ve onun kitaplarını anlatayım. Bir libretto ile başlayalım. Amin Maruf'tan bahsedelim. Uzaktan Aşk. Bir cümle okuyalım arka kapaktan. on üçüncü yüzyılda Akitanya'dayız. Müthiş bir hikaye anlatıyor bir ozanın dilinden. İnanılmaz. İkinci kitabım herkesin çok iyi bildiği bir kitap, Semerkant. Titanik'te Rubaiyat, Doğu'nun çiçeği, Batı'nın çiçekliğinde. Çok güzel kitaptır. Doğudan Uzakta bir hasret kitabı. Gençliklerinin en güzel dönemlerini bir arada geçiren, hayalleri ve umutları olan bir grup insanın hikayesi. Beatrice'den sonra birinci yüzyıl. İşin sonu nereye varacak? Kadınlar yeryüzünden silinip gidecekler mi? Çok güzel kitaplar hepsi arkadaşlar. Gerçekten. En son kitaplarından biri. Hatta en sonu galiba. Empedokles'in Dostları. Bu da çok müthiş. Bir yazar ve bir çizer bir okyanus adasında, kimsenin olmadığı bir yerde inzivaya çekiliyorlar ve müthiş şeyler yaşıyorlar. Amin Maruf'un bence ilk kitabı ama çok sıkı kitap. Afrikalı Leo. Bir berberin sünnet ettiği, bir papazın vaftiz ettiği Hasan İbni Muhammed el-Vezzan el-Zeyyati'nin hikayesi. Amin Maruf'un denemeleri de var. Ölümcül Kimlikler işte onlardan bir tanesi. Bana içimin derinliğinde ne olduğu sorulduğunda bunda herkesin içindeki o aidiyet meselesini ele alan güzel denemelerden oluşuyor. Ve Amin Maruf'un bir başka romanı, tabii romanlarıyla meşhur. Yolların Başlangıcı. İlk cümle, göçerler, kalanlar, tartışmalar, aşklar, söylenceler, din değiştirmeler, küskünler, bağışlamalar, gerçek insanların olduğu bir roman. Ve bir tane daha Tanios Kayası şöyle diyor. Mehmet Ali Paşalı yılların Mısır'ı. Güzelliğini çarmıh gibi taşıyan bir kadın Lamia ve onun hikayesi. Amin Maruf kitaplarıyla iki bin yirmi beş yılında çok keyifli zaman geçireceksiniz diyemem. Çünkü hangi yılda olursanız olun o keyfi tatmaya devam edeceksiniz. İyi okumalar.